Kolay gelsin.
Abi oraları dolduralım abi.
Dolduruyoruz abi.
Sıkıntı yok. Bir daha abini hallediyor. Midemi göstereyim değil mi? Seyhan Bey.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi şu anda?
Çok güzel.
Köfte sıkıyorum.
Köfte?
Neydi bu?
Akçaabat köftesi efendim.
Akçaabat.
Akçaabat'ın tek bir özelliği var. Hayvanımız bir ton 1250 kilo geliyor. %100 boğa etinden yapıyor. İçinde maydanoz, sarımsaktan başka hiçbir madde yoktur.
Anlıyorum. Memleket neresi?
Trabzon Cumhuriyet Mahallesi.
Trabzon Akçaabatlıyız abi, Akçaabat.
Cumhuriyet Mahallesi'ndenim.
Neresinden?
He?
Akçaabat neresinden?
İç merkezinden kardeş.
Cumhuriyet Mahallesi.
Merkezi neresi?
Merkez Cumhuriyet Mahallesi.
Akçaabat.
Akçaabat.
Anlaşıldı. Evet hanımefendi, sizleri tanıyalım.
Bu da benim baldızım.
Sizler nere?
Bu da Akçaabat Cumhuriyet Mahallesi'nden.
Ama İstanbul'da yaşıyor kendisi. Balımız baldan tatlıdır.
İstanbul'da yaşıyor kendisi. Baldız baldan tatlıdır.
Evet.
Ailece geldik.
Sizi tanıyalım hanımefendi.
Ailecek, ailecek.
Siz nerelisiniz? Neresinden?
Bu da Cumhuriyet Mahallesi'nden.
Cumhuriyet Mahallesi'nden.
Bu da İstanbul'da yaşıyor.
Ailece gel.
Şu anda ne yapıyoruz?
Efendim?
Şu anda ne yapıyoruz?
Akçaabat köftesi yapıyor.
Şu anda Akçaabat köftesi basıyoruz abi.
Akçaabat köftesi yapıyorsunuz.
Ailece yapıyoruz, ailece satıyoruz.
Evet, ailecek yapıyoruz. Ailecek satıyoruz, böyle
Pekala.
Teyzem, halam yapıyor,
paketliyoruz.
Sizin burada dükkanınız mı var, işiniz mi var Akçaabat köftesiyle ilgili?
ben basıyorum.
Abicim Akçaabat köftesiyle biz bütün Türkiye'ye dağıtıyoruz Akçaabat köftesini.
Ne ismi altında?
Akçaabat
Ailemiz yapıyor komple Akçaabat köftesi şu an.
Yok yok, ne ismi altında Türkiye'ye dağıtıyorsunuz Akçaabat köftesini?
Türkiye'de yani fuarlarda kendimiz böyle
Biz fuarlarda kendimiz yapıyoruz.
Fuarlara yapıyorsunuz.
Evet, fuarlara yapıyoruz.
Akçaabat köftesi yapıyoruz.
Hani bilelim de ona göre alalım yani. Hangi isim altında?
Akçaabat köftesi diye satıyoruz.
Markasını.
Akçaabat köftesi fuarlara yapıyoruz yani. Fuarlarda Karadenizler fuarında hep giriyoruz, ailecek
Sadece fuarlar. Evet.
Evet, öyle
yapıyoruz.
O zaman siz Akçaabatlı değilsiniz.
kendimiz evimizde yapıyoruz.
Başka bir ildensiniz. Hangi ilden?
Trabzon Cumhuriyet Mahallesi'nden.
Trabzon
Trabzon.
Evet, Trabzon Cumhuriyet Mahallesi.
Akçaabat Cumhuriyet Mahallesi'nden.
Trabzon Akçaabat Cumhuriyet Mahallesi.
Evet ama bütün illerde Karadenizler gününde
İnönü Sokak.
Evet.
Cumhuriyet Mahallesi İnönü Sokak.
Tamam.
biz Karadenizler fuarında her yerde giriyoruz, ailecek yapıyoruz, satıyoruz böyle
Atatürk Caddesi.
Yazdı ona yazdı.
gözüktüğü gibi.
Köfte bu mu?
Köfte bu.
Köfte budur.
Akçaabat köftesinin bir tarifini yapabilir misiniz bana?
Akçaabat köftesinin tarihi boğa etinden olur.
Evet.
Maydanoz ve sarımsak olur.
Özelliği maydanoz ve sarımsak olur. Başka baharat kullanmayız.
Evet.
Hangi maydanoz? Nerenin maydanozu?
Normal maydanoz kullanıyoruz biz. Kendi maydanozumuz.
Güzel. Güzel. Maydanoz ya.
Maydanoz.
Başka ne koyuluyor? Kimyon mesela. Kimyon var mı mesela?
Kimyon yok mesela.
Kimyon yok beyefendi.
Kimyon kullanmıyoruz.
Kimyon kullanmıyoruz.
Kimyon kullanmıyoruz.
Sarımsak kullanıyoruz.
Kekik falan.
Kekik de kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
Baharat kullanmıyoruz. Maydanoz, boğa eti, sarımsak.
Boğa eti, boğa.
Boğa eti. Bunun özelliği boğa biliyorsunuz.
Boğa.
Erkek dana var. Boğa büyük boğa.
Boğa eti bu.
Pekala şu anda açık olarak kiloyu ne kadardan satacaksınız?
35 TL'den.
35 TL.
35 TL'den satış yapacaksınız.
Evet.
Pişmişi?
Porsiyon ekmek arası 10 TL, porsiyon 15 TL.
Oldu efendim. Sizlere kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Gelin burada.
Bak horon da biliyorlar. Bak. Bak. Bak.
Nasıl başarılı sen?
Akçaabat Cumhuriyet Caddesi, Atatürk Sokak. Cumhuriyet Caddesi bu arkadaşlar Atatürk Sokak'tan geliyorlar.
Evet Ömer Bey, sizleri tanıyalım.
Oradan orijinal Akçaabatlı kardeşlerimiz. Tabii hiç görmediler orayı. <laughs>